Aycan Nurcan Şencan podyumda.
I'm a dead county, self-paid, self-made millionaire. I used to play around the world, now I'm around the world, getting paid. Girl problems, no problems. Don't hate the game, 'cause that won't solve.
Aycan ne güzel bir ceket o yahu.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsunuz?
Carl amcamızın biyografisi <laughs> hakkında bir film çıkarmışlar.
Hmm. Ha. Hmm.
Ee, onu izlemeye gidiyoruz. İlk yayına girişi.
Tabii ki galaya davetlisiniz.
Evet.
Tabii ki.
Ya ama bu farklı bir şey.
Tabii ki. Sizi çağırmayacaklar. Kimi çağıracaklar? Bu saçlar da en çok sana yakışıyor herhalde. Gel bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Emel.
E, Evet Aycan, ceketin çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, şortunla gömleğini de beğendim. Hatta şurada tasma gibi bir şey var. Onu da çok beğendim. Kombinini beğendim. Çantan da güzel. Belki saçın saçın daha farklı olabilirdi. Makyajın güzel. Nurcan'ın da e, eteğini, o etekleri seviyorum. E, üzerindeki bluz güzel olmuş. Ayakkabın opak çorap da güzel. Sadece çantanı. Senin saçlar ama çok cici, çok güzel duruyor Şirin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Beğendim ben.
Sağ ol.
Ezgi Ünal.
Ee, Nurcan, yabancı bir dizi vardı. Oradaki karakterlere benzettim seni.
Hangi dizi?
G- Gossip Girl.
Ha, <laughs> ben de izliyordum, çok severdim.
Çok oradaki, yani üzerindeki şey özellikle çok benzettim. Çok güzel olmuş, çok beğendim. Ee, Nurcan, seni de sanırım burada en fazla beyaz gömlek giyen sensin. Ee, yani keşke içine tişört tarzında bir şey giyseydin.
Tişört var. Aslında yanıma bir sürü şey getirdim. Denedim, denedim, denedim. Beyaz tişört de denedim ama beğenmedim yani. En sonunda en güzeli, hani en güzel ne duruyorsa onu seçmek istedim yine de.
Daha klas, daha tarz duruyor beyaz gömlek biliyorum ama hani üzerindeki ceketle birlikte belki tişörtümsü bir şey daha güzel olabilirdi diye düşündüm.
Denedim ama işte iyi durmadı.
Anladım.
<laughs>
Ee, çantalarınızı çok uyduramadım ikinizin de, o kadar. İyi görünüyorsunuz.
Peki.
Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Hazırız.
Buyurun. Aycan Şencan, çizme yüz yirmi lira, çanta yüz elli lira, şort elli dokuz lira, gömlek yüz seksen lira, ceket iki yüz lira. Nurcan Şencan, ayakkabı iki yüz elli lira, çanta yüz on dokuz lira, elbise yüz yetmiş dokuz lira, yaka elli lira.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi... Ay. Nurcan,
Evet. <laughs>
o eteğin keşke boyunu kesseydin.
Yani keşke kesseydin diye düşünüyorum. Şöyle bir tam dizinin bari tam altında böyle bitiş yeri dizinin.
Hı hı. Ha, dizinin altı.
Dizinin evet altında e, sanki daha iyi olurdu. Kesme imkanın var mıydı?
Var, var tabii ki de.
Hı.
Yani.
Evet, o mağazadan elektrikleniyor değil mi çorapla?
Evet, biraz elektrik.
<laughs>
Bir de yapışıyor öne yürürken.
Öyle. Bir spreyler var biliyorsun. Onlar da Amerika'da sıkıyorsun, ayırıyor birbirinden.
Evet.
Biz atölyede kullanıyoruz, öyle oluyor bazen.
Evet.
Ee, yine beyaz yakalar.
Ya evet. <chuckles>
Ee, çantan bu şeyde olmamış, o sırt çantası. Daha elinde şöyle o senin hani kutu böyle minnoş çantaların vardı. Onlar daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Tamam.
Ee, sana gelince afeti derya, saçlar, bordo rujlar, tasman, şortun.
Hı.
Bir çizmelerini beğendim senin bugün. O gece çantası elinde. Abi o saten değil mi?
Yok, deri.
Yok deri.
Öyle mi? Aa, ay günahlarını alıyorum kızların.
Deri.
Güzel çantaymış.
Onu kapladım deriyle.
Kendisi kapladı onu.
Aferin bak, o da bir yaratıcılık işte.
<chuckles>
Ee, yani o biliyorum bunları. Geçen gün oradaydım.
Tahmin ettim. <chuckles>
Gördüm, bu bizim kızları da gördüm orada. Ben de bu iç yok. Dün giydiğim giydiğim tişörtü aldım oradan.
Hımm, evet.
Evet, bir de bir mini kolye aldım sizin oradan. Ama bunlar değil.
Yok, onlar değil. <chuckles> Onlar öyle yerlerde.
<laughs> Ama ben onlara başka bir şeyle match ettim. Karl amcaya sevgiler.
Çok teşekkür ederiz.
Ama kırık not sende.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz.
Sekiz.
Evet, konsepte çok uygun. Kaç tane yüzük taksaydınız yani tamamlamak için bu tarzı.
Evet.
Sen Nurcan. Ee, ben beğendim size. İkiniz çok iyisiniz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen notunu veriyorum. Sekiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben deri ve plise işbirliğinden hoşlanmıyorum. Yani iki, yani deri pliseye uygun bir şey değil. Kötü duruyor. Keşke pantolon giyseydin, gözlük.
Hı hı.
Madem Carl yapıyorsunuz, oraya gidiyorsunuz yani. Aycan, sana da bayılmadım aslında.
Imm.
E, kötü müsünüz? Asla. Eksikleriniz var.
Çok teşekkür ederiz. Baybay.